Sevgili gençler, herkese merhaba. Karşınızda Sinop İnceburun'u görüyorsunuz. Bildiğiniz gibi coğrafyada saplı ada, bağlama seti ya da daha çok bilinen ismiyle tombolo dediğimiz e, oluşum burada karşımıza çıkmaktadır. E, görmüş olduğunuz gibi burası Karadeniz'in tek doğal limanıdır. E, ve karşıdaki ada e, zamanla anakarayla, yani şurası sevgili gençler anakara, şu karşı taraf ise ada idi. Bakın şu kısım e, bir e, kıyı okunun anakarayla birleşmesi sonucunda, yani dalgaların getirmiş olduğu kıyı okunun anakarayla birleşmesi sonucunda burayı bir tomboloya çevirmiştir. E, coğrafya derslerinde sıkça anlatırız. Marmara'da Kapıdağ Yarımadası, işte Karadeniz'de e, Sinop Yarımadası bunlara e, güzel örnek olarak verilebilir. E, sizlere bunu göstermiş olduk. Bakın biraz daha yaklaştırarak e, özellikle şu bakın e, birleşim yerini gördüğünüzde bunu net olarak anlayabilirsiniz gençler. Evet, coğrafya kaderdir diyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.